Bizler şu anda yaşadığımız zaman içerisinde hayatımızla ilgili önemli olaylar için ve geleceğimiz için yapacağımız planlamalarda geçmişe dönüp bakmalıyız. Tarihi incelemeliyiz. Çünkü bizden öncekiler bizim olaylarımızı ve bizim başımıza gelecek olayları yaşadılar. Ve onlara bakmalıyız ki onlar nasıl bir adım attılar, nasıl sorunlarla karşılaştılar ve nasıl çözüm buldular. Bizler de gelecek günlerimiz için ileriye dönük yaptığımız her bir planda daha mantıklı ve daha sağlıklı karar alabilmek için, daha mantıklı adımlar atabilmek için tarihe göz atmamız gerekiyor ve tarihten ibret almamız gerekiyor. O yüzden dolayı biz tarihe iki şekilde bakabiliriz. Eğer biri bir olayın hangi tarihte gerçekleştiğini söylerse ve bu olayın tarihinin gerçeğini tespit ederse o tarih için, o kişiler için bir kimlik oluşturabilir. Ve bu da her ne kadar bu görüşün bilimsel faydaları olsa da veya bir tür kamuya açık bilgi olarak görünse de önemli olan tarihi olaylardan ders çıkarmaktır. Ve bizim de burada değineceğimiz önemli bir nokta var ki bu nokta İmam Ali Aleyhisselam ile Hz. Ummül Benin Selamullahi Aleyha'nın evlilikleridir. İlk başta bunu söylememiz gerekir ki bu evliliğin zamanı tartışmalıdır. Yani zamanı konusunda ihtilaf vardır tarihte. Bazıları Ummül Benin Selamullahi Aleyha'nın ilk çocuğunun Hicri 26'da doğduğu gerçeğine inanmıştır. Bazıları ise İmam Ali Aleyhisselam'ın Hicri 23'ten önce hanım Ummul Benin ile evliliğini söylemişlerdir. Ama bizim için önemli olan bu evliliğin yılı, ayını ve zamanını bilmek değil, bu hikayeden ders çıkarmaktır. Çünkü Hz. Zehra Selamullahi Aleyha'nın şehadetinden sonra Hz. Ali Aleyhisselam asil, cesur ve savaşçı çocuklar doğuracak bir eş aradı ve bu konuda da kardeşi Akil'den yardım istedi. Kardeşi Akil'e danıştı. Çünkü kardeşi Akil Arap soylarını daha iyi tanıyordu. Ve buradaki hikayenin en önemli noktası şudur ki İmam Ali Aleyhisselam gibi evlilikle ilgili her şeyi bilen bir kişiliğin, bir karakterin, bir imamın bu konuda uzman birine danışması biz sıradan insanların evlilik gibi önemli konularda istişarede bulunup görüş almasını yüksek bir seviyeye taşıyor. Yani bu noktada önemini arz ediyor. Bu yüzden dolayı birçok durumda bugün konunun uzmanına danıştığımızda sorunların daha çok çabuk veya daha kolay bir şekilde çözüldüğünü görmekteyiz. Ve bunu da bilmek gerekir ki Ehl-i Beyt aleyhisselamın birçok hareketi, birçok sözü, birçok eseri biz insanların eğitimi içindir. Biz insanları yönlendirmek içindir. Yoksa Emir-i Müminin gibi bir kişilik, bir imam kardeşinin bildiği her şeyi bilir ve kardeşinin bildiğinden de daha fazlasını bilir. Ama Emir-i Müminin aleyhisselam burada bir noktaya işaret etmek istiyor ki, burada demek istiyor ki ben Ali eğer benim gibi biri bu konuda eğer meşveret ediyorsa, birisilerine danışıyorsa, bir şeyi öğrenmek istiyorsa, sizin gibi insanlar danışmaya çok daha fazla ihtiyacı vardır. Önemli olan nokta burasıdır.